Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kıskandırma büyüsünü anlatacağım. Kıskandırma büyüsü, sürekli bir insanı kıskanıyorsanız ve da herkese haset oluyorsanız, içinde büyük hasetlikler doğuyorsa, birileri ev aldığında, araba aldığında kendinizi kötü hissediyorsanız, bunu düzendirmek, yani düzeltmek için bir işlem var. Bu işlemi size yapabiliriz. Bunun için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlem 20 gün içinde etkisini gösterecektir ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce üzerinizdeki soruna bakalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun.